Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Sasa'nın teknik analizine bakmaya çalışacağız. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Yılbaşına kadar 10.000 aboneye doğru bir hedefimiz var. Bu hedefi sizlerle beraber gerçekleştirmek istiyoruz. Lütfen sadece abone ol butonuna tıklayarak desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. Sasa'da önemli bir bölgelere geldik. Sasa ile ilgili birkaç gün önce, bir hafta önce falan bir video çekmiştik. Burada aşağılarda destek seviyesini vermiştik arkadaşlar. Videoyu izlerseniz 120 TL'lerin destek olacağını, tepki bölgesi olacağını söylemiştik. Ya hocam sen daha önce şu bölgeyi ve aşağıda bulunan bu bölgelerin tepki olabileceğini söylemiştin zaten. Bakın sevgili dostlar, testere bar mumları verdiğimiz destekleri aslında kırmış vaziyette. Biz ne diyoruz? Vermiş olduğum destek ve direnç seviyesi bir testereli bar mumuyla geçilirse bu direnç veya destek ortadan kalkmış olur. Bakın hem direnç için hem destek için. Unutmayın, vermiş olduğum destek ve direnç seviyeleri mutlaka testereli bir bar mumuyla kesilmişse o destek ve direnç seviyesi artık tamamıyla iptal olmuş demektir. Önceki destek ve direnç seviyemize baktığımız zaman bu bölgeyi direkt testereli bir bar mumuyla geçti. Bu bölge iptal, 170 TL. Bir sonraki bölge ise direkt açılır açılmaz taban fiyattan kilitlediği için bu da bir testereli bar mumudur. Bu bölgeyi direkt olarak geçmiştir. Bu bölgede kapanmıştır sevgili dostlar. Sadece elimizde 120 TL destek seviyemiz kaldı. Aşağılara gelirsek aşağılara tekrardan yeri zamanı geldiğinde konuşuruz ama hani olur da geri çekilmeler falan olursa 78 TL'lere falan doğru baktınız grafik aşağı doğru geliyor. Buralara bir alış emirleri falan yazılabilir ama unutmayın ki yine testereli geçilirse bu bölgede iptal olmuş olup sizi stoplatacaktır sevgili dostlar. Şimdi geldik 120 TL. 120 TL nokta atışı bir isabetle çalışmaya devam etti. Bugün harika bir geri dönüş sinyali 120 TL'den aldık arkadaşlar. Şimdi fiyat 120 TL'nin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı şeklinde okumak doğrudur. Eğer sasa burada bulunan en guslu bölge olan 176 TL'nin üstünde kapanış sergilemediği sürece aslında burada yatay hareketlerin olduğunu, hatta gerekirse fiyatın aşağı yönlü baskılanacağını unutmayın. Ne zaman biz 170 TL'nin üzerinde kapanışlar gördüysek o zaman yeni fiyat hareketlerini görebiliriz. Görmediğimiz sürece şu anda bana göre nötr seviyede. Özellikle 120 TL'nin korunması halinde yukarıyı tekrardan zorlayabilir. Burada biz bu bölge, çizmiş olduğum kırmızı bölge taralı alanı kırıp kırmayacağımızı kontrol etmemiz gerekiyor. 166 TL hala kapanmamış bir gap boşluğu. Buraları da tekrardan geri dönüp kapatmak isteyebilir arkadaşlar. Bundan not almak gerekiyor. Bundan sonraki fiyat hareketleri tamamıyla burada oluşacak olan senaryoya bağlı. 120 TL'nin altında kapanışları görürsek eğer yine stoplatmak çok daha mantıklı. Çünkü neden? 4 saatlikte sevgili dostlar negatif görüntü başlamış gibi duruyor. Özellikle 145 TL'nin üstüne çıkamayan sasa fiyat hareketlerini aşağı yönlü baskılamaya devam edecek. Sasa'da 120 TL desteği mutlak suretle takip etmek gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.